Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Hilmi Altun.
Ben Onur Alpkan.
Bugün sizlere klavyenin tanıtımını, klavye çeşitlerini, klavye tuşları ve özellikler hakkında bilgiler paylaşacağız sizlerle. Evet arkadaşlar, bugün sizlere klavyeleri anlatacağız. Hazırlayanlar. Klavye resmi. Klavye, tuşlardan oluşan ve bilgisayardaki veri giriş işlemlerini yapan önemli bir donanım birimidir. Bilgisayarda yazı yazabilmek ve veri komut girişi yapabilmek için klavye kullanılır. İki çeşit klavye vardır. Q klavye, F klavyedir. Bu görmüş olduğunuz bir klavyedir arkadaşlar. Klavye üzerinde tuşlar 7 gruba ayrılırlar. Birinci olarak kontrol tuşları. İkincisi kilitleme tuşlarıdır. Üçüncüsü imleç kontrol tuşları. Dördüncüsü yazı tuşları. Beşincisi sayı tuşları. Altıncısı yön tuşları. Yedincisi ve son olarak da fonksiyon tuşlarıdır arkadaşlar. Kontrol tuşlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz tuşlar bizim birer kontrol tuşlarımızdır. Kontrol tuşlarından olan Enter tuşu. Enter tuşu arkadaşlar, iki çeşit Enter tuşu vardır. Enter tuşu giriş tuşu anlamına gelir. Yapılan bir işlemin onaylandığını ya da bittiğini gösterir. Kelime işlem programlarında bir alt satıra geçmek için kullanılır arkadaşlar. Kontrol tuşu diğer tuşlarla birlikte kullanıldığında değişik işlevlerini yerine getirir. Örneğin Ctrl Z ile kullanıldığında yapılan işlemi geri alır. Hemen bunun bir hızlıca bir örneğini göstereyim ben size. Yeni bir arkadaşlar bir Word dosyası açalım. Buraya yazdığımızda herhangi bir şey arkadaşlar, kontrol tuşuyla birlikte Z tuşuna bastığımızda yapılan işlem geri alınır arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirir. Bir diğer kontrol tuşumuz ise alt tuşudur. Alternatif tuş anlamına gelir. Klavyemizin sol alt köşesinde bulunur. Bazı tuşlarla birlikte kullanıldığında program tarafından belirlenmiş işlevi yerine getirir. Bazı programlarda menü seçeneklerinin aktif hale getirilmesini sağlar. Alt geri tuşumuz klavyemizde burada bulunur. 3 görevli tuşların üçüncüsü görevlerini yerine getirmek için kullanılır. Örneğin Alt geri artı 3 tuşuna birlikte basıldığında ekrana sharp karakterini yazılır. Arkadaşlar şimdi ben sizlere bir ekran klavyesinde 3. karakteri göstermek istiyorum.
Şu tuşta gördüğümüz olduğunuz soru işaretiyle belirtilen sembol ikinci, yıldız ise üçüncü semboldür arkadaşlar, karakterdir. Hemen bunu bir dosyada size göstereyim.
Teknik olarak
Alt geri tuşu ile 0 tuşuna bastığımızda bir sembol çıkar. Matematikte güzel parantez anlamına gelir arkadaşlar. Bu bizim üçüncü karakter işlemini gerçekleştirir. Yani alt geri tuşumuz.
Neyse.
Bu işlemi yerine getirir.
Son da bana yeterli ona işte bir şey yapmadım.
ESC tuşu klavyemizin sol üst köşesinde bulunur. İptal tuşu anlamındadır.
Görev böyle bir
Verilen komutu iptal etmek, yapılan işten vazgeçmek ya da bir önceki adıma geri dönmek amacıyla kullanılır ESC tuşumuz.
Neyse güzel de abi eziyettir ya.
Bir diğer tuşumuz Tab tuşu, sekme tuşu.
Köpeklerimi
Bu programa göre farklılık gösterir. Örneğin kullanıcı tarafından atanmış karakter sayısı kadar boşluk bırakılmasını, pencereler çalışırken menüler arası geçişi, tablolar ile çalışırken de hücreler arası geçişi sağlar. Hemen hızlıca ben size bir örneğin göstereyim.
Böyle
Bir Word dosyamızda
4 numara
imlecimiz şimdi buradadır arkadaşlar. Tab tuşuna bastığımızda belli bir karakter ileriye doğru gittiğini görmektesiniz arkadaşlar.
Bağlı
Bir diğer görevi ise menüler arası geçişiydi arkadaşlar. Win ve Tab tuşuyla birlikte kullandığımızda menüler arası geçişi sağlar arkadaşlar Tab tuşu.
Bekledim. Topu attı olsun.
Bir diğer görevi ise hücreler arası geçiş işlemini yapmaktı.
Değil mi? Gene
Yeni bir Excel bir dosyası açalım. Burada gösterelim ben size. Görmüş olduğunuz bu birinci hücre. Burası ise ikinci hücredir. Birinci hücreden bulunurken Tab tuşuna bastığımız zaman ikinci hücreye geçer ve hücreler arası geçişi sağlar. Tab tuşu. Shift tuşumuz kaldırma tuşudur arkadaşlar. Klavyemizde iki tane bulunur. Başka tuşlarla birlikte kullanıldığında işlev kazanan bir tuştur. Klavyedeki harf tuşlarla beraber kullanıldığında harfin küçük ya da büyük olmasını sağlar. Bir diğer kontrol tuşumuz ise Print Screen'dir. Klavyemizde burada bulunur arkadaşlar. Ekrana yazdır tuşu anlamındadır. Print Screen tuşuna basıldığında o andaki ekran görüntüsünü resim olarak belleğe alır. Hemen hızlıca ben size göstereyim. Şu anda masa üstünde bulunmaktayız. Print Screen tuşumuza bastığımızda ekranın ve bastık ekranımızın resmini aldı. Kanıt olarak da ben size şu şekilde göstereyim. Paint programımızı çalıştıralım. Ve yapıştırdığımızda Print Screen tuşunun işlevi yerine getirdiğini görmekteyiz arkadaşlar.
Backspace tuşumuz. Bu tuş geri silme anlamındadır. Solunda bulunan karakterlerin silinmesini sağlar. Delete tuşumuz ise klavyemizde burada bulunur arkadaşlar. Silme tuşudur yine. İmlecin sağında bulunan karakterleri silmek amacıyla kullanılır. Delete tuşumuz. Insert tuşumuz klavyemizde burada bulunur. Ve bu şekildedir arkadaşlar. Araya ekleme tuşudur. Sözcüklerin arasına karakter eklemek için kullanılır. Insert tuşu. Bir diğer kontrol tuşumuz Windows tuşudur arkadaşlar. Windows tuşumuz klavyemizde iki çeşittir. Biri solda, biri sağda. Bu tuşa basıldığında direkt olarak başlat menüsü açılır. Yani bizim fareyle yaptığımız başlat menüsüne gelip tıkladığımızda açılan pencereyi kısa yol olarak Windows tuşuna bastığımızda yine aynı şekilde açmayı sağlar. Kısa yol tuşu. Bu tuş alt menüyü açmak için kullanılır. Yani mouse ile sağ tıkladığımızda çıkan menünün aynısı bu tuşa bastığımızda da çıkar. Kısa yol tuşu. Kilitleme tuşları arkadaşlar. Klavyemizde bulunan bu tuşlardır arkadaşlar. Ve ekranımızda gördüğünüz gibi bunlar bizim kilitleme tuşlarımızdır.
Aslında o dediğin şöyle.
Klavyemizde kilitleme tuşu olarak Numlock tuşudur arkadaşlar. Sayı tuşlarımızın hemen sol üst köşesinde bulunur. Sayı kilitleme tuşudur. Klavyenin sağ tarafında sayısal tuşlar vardır. Numlock basılı ise sayısal tuşlar çalışır. Basılı değilse yön tuşları işlevleri yerine getirir.
Yemekler zaten cemaat kitabından olduğu için.
Bir diğer kilitleme tuşumuz Caps Lock'tur. Hemen Shift tuşumuz üzerinde bulunur. Caps Lock tuşumuz bu şekildedir. Büyük harf kilitleme tuşudur. Harflerin ekrana büyük ya da küçük yazılacağını belirler. Klavyenin sağ üst köşesinde bulunan göstergenin ışığı yanıyorsa büyük harfle, yanmıyorsa küçük harfle yazılır. Yani bize anlatmak istediği arkadaşlar, hemen bir dosyamıza girelim. Şimdi bizim klavyemizin Caps Lock ışığı yanmıyor. Harfler küçük olarak yazılıyor. Caps Lock tuşumuza bastığımızda harflerin büyük olarak yazdığını görmekteyiz arkadaşlar. Bu işlemi yerine getirir. Bir diğer tuşumuz Scroll Lock tuşumuzdur. Klavyemizde burada bulunur. Scroll Lock tuşu imlecin bulunduğu yeri değiştirmeden ekranın hareketini sağlar. Scroll Lock tuşu.
Bir diğer kilitleme tuşumuz Pause Break'tir. Durdur tuş anlamındadır. Çalışan bir komutun işlevini herhangi bir tuşa basıncaya kadar durdurur. Pause tuşumuz arkadaşlar. Kilitleme tuşlarından Sleep tuşumuz. Bu Sleep tuşu bilgisayarımızı beklemeye yani uyku moduna alır. Wake Up tuşumuz yani bu tuş bilgisayarımızı bekleme yani uyku modundan geri normal hale getirir. Power tuşu yani bu tuş bilgisayarımızı hiçbir işlem yapmamıza olanak vermeden birdenbire kapatır.
Bana salla.
Bir diğer klavyede bulunan imleç kontrol tuşlarımız arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz tuşlar bizim bir imleç kontrol tuşlarımızdır. İmleç kontrol tuşlarından birincisi olarak Home tuşu klavyemizde burada bulunur. Başa git tuşudur. İmleci satırın en başına getirir. CTRL Home tuşu imleci belgenin en başına getirir. CTRL Home ile kullanıldığında yani imlecin en başına getirir. Hemen bir örneğini göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, bir Word dosyamızdan yazalım. Şu an imlecimiz satır sonunda görmektesiniz. CTRL kontrol tuşu ve artı Home tuşuna bastığımızda imlecimiz satır başına gelmektedir. Bu işlemi yerine getirir. End tuşu ise burada bulunur klavyede. Sona git anlamındadır. İmleci satırın en sonuna getirir. Ctrl End tuşu imleci belgenin en sonuna götürür. Ctrl End ile birlikte kullandığında en sonuna götürür. Hemen önden gösterelim. Burada imlecimiz şu anda satır başındadır. Ctrl End tuşuna bastığımızda imlecimiz sol tarafa geçer. Page Up tuşumuz. Bu tuş klavyede burada bulunur. Bir önceki sayfayı görüntülememizde yardımcı ve olanak sağlar. Bir diğer tuşumuz Page Down tuşudur. Klavyede burada bulunur. Bu tuş bir sonraki sayfayı görüntüler. Bizim diğer tuşlarımız ise yazı tuşlarımızdır. Yazı yazmaya yarayan tuşlar arkadaşlar yazı tuşları denir. Ekranda gördüğünüz gibi bu bizim bir klavyemizde bulunan tuşlardır arkadaşlar. Bunlar bizim bir yazı tuşlarımızdır. Klavyemizde bulunan diğer tuşlar ise sayı tuşlardır. Sayılarla işlem yapmaya yarayan tuşlara sayı tuşlar denir. Ekranın sağ tarafında bulunurlar. Genellikle bu şekildedir arkadaşlar sayı tuşları.
Bir diğer tuşumuz ise yön tuşlarıdır. İmlecin yukarı hareket etmesini sağlar bu tuşumuz. İmlecin aşağı hareket etmesini sağlar bu tuşumuz. İmlecin sola hareket etmesini sağlar bu tuşumuz. İmlecin sağ hareket etmesini sağlar bu tuşumuz. Bunlar bizim yön tuşlarımızdır. Bir diğer tuşlarımız 7. ve son olarak fonksiyon tuşlarımız arkadaşlar. F1 ile F12 arasında bulunan F ile ifade edilen tuşlara fonksiyon tuşları denir arkadaşlar. Klavyenin en üst kısmında bulunan fonksiyon tuşları program tarafından verilen özel işlevleri yerine getirir. Özel işlevlerde F1 tuşumuz programın yardım menüsünü çağırır. Hemen örnek olarak göstereyim. Şimdi arkadaşlar F1 tuşuna bastığımızda yardım penceresini ekrana getiren tuştur arkadaşlar ve getirdi. Görmektesiniz. Bu biz yardım penceresidir.
Var mı?
F2 fonksiyon tuşu ise isim değiştirme, yani yeniden adlandırma işlemini yapar. Hemen örnek olarak gösterelim. Masaüstümüzde bulunan bir dosyamızda F2 tuşuna bastığımızda direkt olarak değiştirmemizi sağlar. Ne diyelim? Değiş diye hemen arkadaşlar şu şekilde değiştiğini görmekteyiz. Pardon bir saniye arkadaşlar. Programımız açık olduğu için engel yaratmakta. Şu şekilde F2'ye bastığımız zaman hemen kısaca dosyamızın adının değiştiğini görürüz arkadaşlar. Ve dosyamızın adı değişti. Bir diğer tuşumuz ve çokluk sıklıkla kullandığımız F5 tuşudur. Mouse ile sağ tıklayıp yenileme dediğimizde ekranın yenilenmesini sağlar arkadaşlar. Aynı işlevi yerine getirir.
Evet, neye bakabilirim?
Mouse'umuzla sağ tıklayıp yenile işlemini bu şuradan da yaptığımız gibi arkadaşlar F5 tuşu ile de yenileme işlemini yaparız.
Konumuzu kısa bir şekilde anlattık. Şimdi bir değerlendirme yapalım. Ömer arkadaşımıza Enter tuşunu soralım. Enter tuşunun görevini ve işlevini bize kısa bir şekilde açıklayabilir misin?
İşlemin onayını sağlar.
Evet, doğru. İşlemin onayını sağlar. Ufuk arkadaşımız da Tab tuşunun görevini açıklasın.
Tab tuşu menüler arası geçiş sağlıyor.
Esra arkadaşımız da ESC tuşunun kısa bir görevini açıklayabilir misin?
Yapılan işlemi iptal etmemize yarar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar, sizinle bugün klavye konusunu paylaştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.